Merhabalar, hoş geldiniz.
Arkadaşlarımız, mevcut İl Yönetim Kurulu'nda, kurulunda birlikte görev yaptığımız arkadaşlar, önceki dönem il başkanım, çok kıymetli Cumhuriyet Halk Partililer, basınımızın değerli emekçileri, hepinizin bildiği gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nde üç Temmuz'da başlayan delege seçimleriyle başlayan kongreler süreci on beş Ekim iki bin yirmi üç tarihi itibariyle ülke genelinde tamamlanmıştır. Çanakkale'mizde otuz sekizinci İl Kongremizde yapmış olduğumuz seçimde Levent Başkanım ve Yönetim Kurulu bu göreve seçilmişlerdir, uygun görülmüşlerdir. Öncelikle Levent Başkanımı ve Yönetim Kurulu'nu tebrik ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarında başarılar diliyorum. Birlikte görev yaptığım yönetim kurulu arkadaşlarıma da dört yıla yakın bir süreden beri e, her türlü sıkıntıya rağmen, zorluklara rağmen birlik ve beraberliğini bozmadan, kendi çıkarlarını, kişisel çıkarlarını partinin çıkarlarının önüne koymadan görev yapmaya çalışan ve ayakta kalmaya çalışan tüm arkadaşlarıma da, yönetim kurulu arkadaşlarıma, disiplin kurulu arkadaşlarımıza, e, onların da emeklerinden dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Hepsine de saygılarımı sunuyorum. Hepiniz basın toplantımıza hoş geldiniz. Ben e, yeni dönemde bugün itibariyle Levent Başkanıma ve yönetim kuruluna görevi devrederken yeni dönemde başlayacak, çok yakın bir tarihte başlayacak olan yerel seçim takviminde ve bundan sonraki Cumhuriyet Halk Partisi'nin siyasi çalışmalarında halka daha fazla dokunmak, halkla daha fazla iç içe olmak için kendisini halktan ve halktan yana bir tavır izleyeceğine olan inancım tamdır. Ve bu yolda kendisine sonsuz başarılar diliyorum. Her zaman e, ihtiyaç duymaları halinde de e, il başkanı, eski önceki dönem il başkanı ve yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte her türlü katkıyı vermeye hazır olduğumuzda belirtmek istiyorum. Tekrar başarılar diliyorum. Ee, öncelikle bir çiçeğimi sunayım başkanım sana. Ondan sonra tekrar siz konuşmanızı yapın. Tebrik ediyorum. Başarılar.
Başkanım teşekkür ederim. Çok zor bir dönemde çok zor bir görev üstlendik. Arkadaşlarımla birlikte Mayıs seçimlerinden sonra yaşadığımız umutsuzluğu ve e, Umutsuz durumu düzeltmek için, partimizi yeniden e, ülkemizin umudu, halkımızın umudu yapmak için ve iktidar yoluna sokmak için çok çalışacağız. Bugüne kadar çok çalıştık. Bundan sonra da çalışacağız. Çok geniş bir kesimin desteğiyle il başkanlığını kazandım. Bunun ağırlığının ve sorumluluğunun bilincindeyim. Bunun için e, bana güvenebilirsiniz. Artık Cumhuriyet Halk Partililer Çanakkale'de rahat bir nefes alabilir. E, partimizi iktidar yolunda yükseltmek için elimizden geleni yapacağız. Buna herkes emin olabilir. Teşekkür ediyorum.
İnkılaplarında birer çağdaş Atatürkçü yetiştirmesi, yetiştiren Sayın Hasan Gürbüz'ün öğrencileriyiz. Sayın Hasan Gürbüz hocamızın oğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı olur da bir plaketi hak etmez mi? <laughs> Ee, Sayın Levent Başkanıma ve yönetim kurulu üyelerine bir plaket ver, vermeyi, sunmayı ben de kendime borç bilerek hayırlı olsun. Görevinizde başarılar dilerim başkanım.